Hiç düşündünüz mü? Gerçekten ihtiyacımız olmayan şeylere ne kadar para harcıyoruz? Bir başkasında gördüğümüz ya da popüler olduğu için ilgimizi çeken ürünleri almak için nasıl çabalıyoruz? Ünlü bir markanın yeni çıkardığı bir ceket, hali hazırda dolabımızda birçok ceket olmasına rağmen sanki almamız gereken bir şeymiş gibi bize dayatılıyor. İşte bu tüketim çılgınlığı bizi farkında olmadan çıkmaz bir sokağa sürüklüyor. Bunu aydınlanma çağının önemli düşünürlerinden biri olan Fransız yazar ve filozof Denis Diderot ile açıklayabiliriz. Kendisine ait Eski Sabahlığım için Pişmanlık adlı denemesinde sadece bir sabahlık yüzünden nasıl borç batağına sürüklendiğini anlatır. Hikayeye göre Diderot büyük bir borç içindeydi. Durumu öğrenen dönemin Rus İmparatoriçesi Büyük Katerina, Diderot'un kütüphanesini satın alarak ona büyük bir maddi destek sağladı. Ayrıca ona 25 yıllık maaşını peşin vererek kütüphanecilik görevini teklif etti. Diderot'un eline yüklü miktarda para geçmişti. Bunun yanında kalır mı? Kalmaz. Bu parayla uzun zamandır istediği lüks, kırmızı bir sabahlığı satın aldı. Ancak sabahlık o kadar şıktı ki evdeki diğer eşyalar ona uyumsuz görünmeye başladı. Önce mobilyalarını değiştirdi, sonra halısını, ardından dekorasyonun geri kalanını. Sonuç mu? Baştan aşağı yenilenmiş bir ev ve yeniden borç batağına sürüklendi Diderot. İşte bu olay günümüzde Diderot etkisi olarak biliniyor. Yani yeni aldığımız bir şey hayatımızda zincirleme bir tüketim döngüsüne yol açıyor. Günümüzde bu döngü daha da güçlenmiş durumda. Teknoloji gelişiyor, yeni tarzlar, yeni yiyecekler, yeni yaşam biçimleri ortaya çıkıyor ve biz sürekli bu yeniliklere ayak uydurmaya çalışıyoruz. Peki gerçekten ihtiyacımız var mı? Yoksa bize ihtiyacımız varmış gibi mi hissettiriliyor? Peki bunun en büyük yardımcısı kim? Tabii ki de medya. Medyada haberlerde o kadar güzel reklamlar yapılıyor ki insanlar almak için sıra haline geliyor. Dizilerde gördüğümüz elbiseler, mobilyalar, hatta yiyecekler bile. Bunları almayalım, hiç para harcamayalım demiyorum. Sadece dengede kalalım istiyorum. Elbette harcayabilirsiniz. Sonuçta sizin olan sizindir. Fakat yine kendinize siz zarar verirsiniz. Bunun yanı sıra son zamanlarda bazı haberler de dikkatimi çekmektedir işte. Şu eşyayı kullanmak ömrü uzatıyor. Gece geç yatmak daha zeki yapar. Ne kadar çok su içerseniz o kadar sağlıklı olursunuz. Spor yapmak beyni küçültüyor. X kıyafeti insanı zayıflatır. Bunların sonu gelmiyor. Gerçekten böyle mi yoksa biz bir yerlere yönlendirilmeye mi çalışılıyoruz? Kapitalist sistem bizi belirli bir çerçeveye sokmak, tüketim alışkanlıklarımızı kontrol etmek ve bizi daha fazla harcamaya teşvik etmek için bu tür haberleri yaygınlaştırıyor olabilir mi? Bu sistemin temel mantığı şu: ne kadar çok algı yaparsak ya da biz buna manipülasyon mu demeliyiz? O kadar çok kazanırız diye düşünürler. Sürekli yeni ve ilgi çekici şeyler çıkıyor ve buna göre algı oluşturuluyor.
Ne aracılığıyla? Tabii ki de medya ve haberler ile. Peki bizler ne yapmalıyız? Öncelikle farkındalık kazanmalıyız. Bir ürünü almadan önce gerçekten ihtiyacımız olup olmadığını düşünmeliyiz. Tüketim alışkanlıklarımızı sorgulamalıyız. Medyanın, reklamların ve sosyal medyanın bizleri nasıl etkilediğini fark etmeliyiz. Daha bilinçli bir tüketici olmalıyız. Unutmamalıyız ki hayat sadece satın aldıklarımızdan ibaret değildir. Satın aldıklarımız aslında bir nevi kişiliğimizi de oluşturuyor. Kendimizi tüketim çılgınlığının içine hapsetmek yerine sahip olduklarımızın kıymetini bilerek daha bilinçli bir yaşam sürebiliriz.